Efendim Sevgi kırk yedi yaşında, Alanya'dan geliyor. İlk evliliğini Ahmet Bey'le on beş yaşındayken yapmışsın.
Evet.
on beş yaşında fakat e, üç tane de çocuğunuz olmuş. Bir gün kocan gelmiş senin karşına, ben başkasını seviyorum, senden boşanmak istiyorum demiş.
Evet. Evet.
Sen ne dedin Sevgi?
O zaman cahildim, hani bir şey bilmiyordum. Yer yurt bilmiyordum. Okumam yok, yazmam yok. Bir şey diyemedim. Boyun büktüm.
Peki ayrılalım mı dedin?
Hiçbir şey demedim.
Hı.
Zaten şiddet var. Her şey vardı yani. Küfürü de vardı, dayağı da vardı, tehdit de vardı. Onun maksadı şuydu. Babamdan kalan bir kötü bir evimiz vardı. Rahmetli babam dedi ki kızım dedi, evin kirasını verme, geç otur dedi. Elektriğini suyunu yatır, oturun dedi. Ben senden kira istemiyorum. Tapusunu istedi. O
Olur mu? Yani babana kötü ağır bir kelime kullandı.
Evet, evet.
Evet.
Söyle babana dedi. Tapuyu dedi benim üstüme yapmazsanız ben senin neler yapacağımı ben çok iyi biliyorum dedi. Senin dedi adını öyle bir lekeleyeceğim ki dedi ve yaptı da.
Nasıl lekeledi senin adını? Ne yaptı?
Adam tutmuş, evimin önüne kadar, camımın önüne kadar hırsız geldi.
Aa.
O zaman yaz günüydü. Şu yaprakların sesi gıcır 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 ediyor. Orada kim var dedim, ses <coughs> etti.
Bir dakika. Sen evde yalnız mıydın?
Yalnızdım.
Çocuklar neredeydi?
Çocuklar odada uyuyordu.
Saat kaç?
dokuz on gibi.
Akşam.
Evet.
Ee, hava kararmış. Sen bahçede mi oturuyorsun?
Evet, evet. Hayır, evin içindeyim.
Evin içindesin. Ses nereden geliyor?
Evet. Camın önünden geldi.
Dışarıdan. Tek katlı mı ev?
Evet. Evet, evet.
Evet.
Oradan ses geldi. Allah Allah dedim. Kedidir diye aldırış etmedim ilkin. Bayağı bir evin etrafında döndü. Ondan sonra ben huylandım. Hemen gittim kapıyı pencereyi kilitledim. Ondan sonra tuttum. Yine bir şakır şukur ses geldi. Orada kim var dedim. <coughs> Etti.
Bir erkek sesi.
Erkek sesi. Erkeğe sen dedim, çık karşıma dedim. O da çıktı karşıma.
Hı.
Yüz yüze geldik böyle.
Kimmiş?
Kayboldu.
Hırsız mı yani?
Hırsız. Ama birkaç gün sonra tüpüm bitti. Ben tüpümü doldurmaya gittiğimde özür dilerim Sevgi abla dedi. Senin olduğunu bilmiyordum dedi. Ama dedi.
Bir dakika. O hırsız zannettiğin kişiyle karşılaşınca bir arbede mi yaşandı? İttin mi?
Hiçbir şey şey yapmadım.
E sen demişsin ki ben onunla bayağı e, şey yaptım, ittim kalktım demişsin adamı. Bizim arkadaşları anlatırken. Adamla tartıştınız mı? İttin mi adamı?
Hiç bağırdım.
Bağırdın mı? Hırsız var dedin mi?
Dedim.
Konu komşu duydu mu?
Duydu.
Geldi mi?
Geldiler.
Evet.
Komşularım hep geldi.
Adamı yakaladınız mı?
Yakalayamadılar. Karanlıktaydı.
Evet.
Bir sürü bahçe neyim var olduğu için bahçeye Kaçmış olabilir. Her yerden kaçma şansı var yani.
Sen bu adamın aslında hırsız olmadığını, kocanın seni boşamak için eve bir erkek aldığını zannetsinler diye eve gönderdiğini düşünüyorsun.
Aynen, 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 aynen öyle.
Sonra bu adam tanıdık çıktı, öyle mi?
Evet, tanıdık çıktı.
Ne dedi? Beni Ahmet mi tuttu dedi.
Allah dedi, özür dilerim dedi ama dedi senin olduğunu bilmiyordum dedi.
Ne amaçla geldiğini söyledi mi? Yani ger- gerçekten hırsızlık amacıyla mı gelmiş?
Hayır.
Yoksa ne demiş Ahmet ona?
Ahmet demiş ki, sen demiş onu gözük, gerisine karışma demiş.
Hı.
Hatta bayağı bir para vermiş o zaman.
E
Ondan sonra bu bana gözüktü. Birkaç gün sonra ben yüz yüze geldik.
ne biliyorsun?
Tesadüf geldik.
Kimmiş?
Ne biliyorsun o adam olduğunu?
Tüpçü müymüş bu adam? Kimmiş?
Ya,
Yani tüpçü müymüş?
ya tanıdık. Hayır, hayır, tüpçü değil. Oradan bir eski zaman, eskiden bir komşumuzdu.
Evet.
Sevgi, sen o akşam, akşam adamın o hışırtısını duyup çıktığında, adamla yüz yüze geldiğinde adamı tanıdın mı?
Alkol malkol alan bir insanıydı. O an tanıyamadım, karanlıktı. Sadece gözlerini gördüm.
Ama adamla itişip itişip kakışmışsın adamla, öyle anlatmışsın. Şimdi burada anlatmıyorsun onu. Demişsin ki adamın üstüne çıktım, bayağı böyle bir hani şiddet uyguladım, darp ettim falan demişsin. Yaptın mı bunları?
Yaptım.
E nasıl gözünü hala görmüyorsun yüzünü?
Çünkü şöyle evin arkasına dönünce karanlık düşüyor.
Ha.
Sadece evin ışığı vurdu vurdu, vurmadıysa yok, camdan vurduysa o kadar.
Sen hala adamın o adam olduğunu anlamadın.
Anlamadım.
Tanıdık biri olduğunu.
Anlamadım.
Peki çocukla
Çünkü suratına ben cırnakladığımda birkaç gün sonra fark ettim. Cırnak.
Hayır ama sen- siz evin içindesiniz.
Evet.
E adam dışında nasıl siz dışarı çıkıp tırmaklayana kadar durdu mu orada, hazır olda bekledi mi yani, nasıl oldu?
Orada bekliyordu.
Ha, gel gel dışarı gel yaptı size.
Evet. İşaret yaptı. Böyle bir gel dedi. Bir gel hesaplaşalım seninle dedi.
sen korkmadın mı? Niye çıktın dışarıya?
İşte çocuklarıma bir şey yapar korkusuna ben çıktım.
Senin bağırtına çocuklar uyanmadı mı?
Uyandı.
Evet, onlar da gördü mü olayı?
Görmedi. Küçüktü onlar çünkü. Bayağı bir küçüktü.
Sen de adamı kovaladın mı komşularınla birlikte?
Kovaladık. Bayağı bir kovaladık.
Kimse tanımadı adamı yani o anda.
Tanımadı.
Sen bir gün sokakta e, yüzünde çırmık, tırmık izi olan birini gördün. Aa, bu adam o adam mı dedin yani?
Evet, tahmin acaba dedim bu mu ki diye düşündüm. Döndü bir baktı. Ne demek istiyorsun dedi. Ya dedim birkaç gün önce dedim evime dedim hırsız geldi dedim. Ben cırnakladım bayağı bir dedim boğuştuk onunla dedim. O da dedi ki tam ya adamın eline düştün dedim. Var senin değil mi dedi. Evet dedim. O dedi beni dedi kiraladı dedi.
Çünkü dedi sana dedi iftira atılacak dedi. Ondan sonra dedi evinin üstüne oturacak dedi.
Sevgi, şimdi bu adam geldi, sen bayağı orada arbede yaşandı. Evine hırsız zannediyorsun o anda.
Aynen.
Karakola gitmedin mi?
O zaman bir yer, diyorum ya hiçbir şey bilmiyordum.
E komşular da mı gitmedi? Çünkü bugün senin evine girmeye çalışan yarın öbürkünün evine girmeye çalışır.
Hayır giden olmadı.
On...
O zaman karakolun hiç aklımıza gelmedi.
Yani Sevgi, kocan sana bunu adamı gerçekten bu amaçla tuttu mu yoksa sen gerçekten o gün evine birisini mi almaya çalışıyordun?
Hayır asla.
Açıkça soruyorum yani.
Çok şükür Allah'ıma. Asla öyle bir şey olmaz. Çünkü çocuklarım var. Bir benim e,
Yani yani ya, tabii ki asla almamış olabilir ama e, söyledikleri hiçbir şeyde tutarlılık yok yani.
Çok hiç tutarsız, mantıksız gel- geliyor.
Net söyleyeyim yani. O kadar tutarsız ki söyledikleri. Ne dediysek evet yaptın. Hocam dedi ki dışarıdan gel gel dedim. Evet gel gel. Gittin mi? Evet gittim. Koştun mu? Koştum. Yani bir söylediği de bir diğerini tutmadı yani maalesef.
Yani Sevgi, o gece olanları bence daha dürüstçe anlatmalısın gibi geliyor bana.
işte anlattı. Başımdan geçen olayları anlatıyorum.
Peki kocan akşam geldi eve.
Geldi.
Saat kaçta gelir ve niye geç gelir? dokuzda, dokuz buçuk onda oldu diyorsun. Kocan kaçta gelir eve? Di.
Onun saati belli olmazdı. Bir bakmışım o zaman ne iş yaptığı belli değildi.
Ne iş yapardı? Nasıl belli değildi?
Serbest bir gün çalışırsa on gün çalışmazdı, on gün çalışırsa beş gün çalışmazdı.
Peki sen korkmuş olmalısın. Her ne kadar e, tamam adama gücün yetti, bütün komşular toplandı ama yine de korktun.
Tabii tabii tabii.
Kocana ne anlattın gelince?
Dedim bak dedim eve hırsız geldi dedim, böyle böyle oldu dedim. Birkaç gün sonra da tekrar yine aynısını dedim, bak dedim sen tutmuşsun bunu dedim. Onu kim diyor dedi.
Dur daha o gece daha konuşuyorsun. Nereden biliyorsun onun tuttuğunu? Adam eve geldi.
Konuştuk, sabah oldu.
Evet.
Birkaç gün sonra, yani sabah dediysen birkaç gün geçti aradan.
Kocan ne dedi? Hadi gidip karakola şikayetçi olalım demedi mi?
Demedi.
Evet.
Hiçbir şey demedi. Sadece güldü.
<laughs> Ya yapma Sevgi Hanım Allah aşkına ya.
Sadece güldü bana.
Sonra?
Ondan sonra tuttum. O zaman yani bir şey bilmiyordum. Şimdiki gibi değildim. Gülünce Allah Allah dedim. Bu evime hırsız giriyor. Bu niye gülüyor dedim. Babama dedim. Rahmetli babama. Baba dedim. Ahmet dedim. Evime dedim hırsız girdi dedim. Girmeye çabaladı. Böyle böyle oldu dedim. Bana gülüyor dedim. Bakıp bakıp gülüyor dedim. Anca böyle yapıyordu. Bakıp bakıp gülüyordu bana. Kızım akıllı ol dedi.
Hı.
Ondan sonra rahmetli babam gitti. Ertesi günü tüpüm bitti. Babam gelip gittikten sonra.
Tüpü doldurdum, geldim. Okulun önünde karşılaştık o adamla.
O adamla. Sen sadece yüzündeki tırmık izinden mi o olabilir diye düşündün?
Evet, öyle düşündüm.
Niye o kadar dikkatli baktın adamın yüzüne? Çünkü bir insanın yüzüne çok dikkatli bakarsan görürsün ya onu.
Evet, çünkü tırnak izini şey yaptığım için çok belliydi.
Niye o kadar dikkatli bak? Çok belliydi yani. Hı.
E bir de eski komşumuzdu demiştiniz.
Evet, eski, yani küsüdük ondan. Eski komşuyduk ama alkol aldığı için küsüdük biz onlarla. Konuşmayız, gelip gitmeyiz yani. Eski komşularımızdan. Bana öyle deyince şok oldum. Sevgi abla dedi, özür dilerim dedi ama dedi, senin olduğunu bileydim dedi, yapmazdım dedi. Neyi yapmazdın dedim. Ya dedi, senin evine de birkaç gün önce dedi hırsız girdim dedi, şu saatte dedi. Evet dedim.
Biraz önce öyle anlatmadın. Dedin ki ben adamı görünce baktım diktik, o da hayırdır dedi. Ben de dedim ki birkaç gün önce evime hırsız girdi ee, dedim.
Evet.
O da tam yerine geldin, o bendim dedi.
Evet, evet.
Soruyu o sormadı, sen sordun.
Daha önce de daha daha önce de yüzünden tanıdım dedi.
Evet.
Tırnaklama vesaire yok.
Komşumuzdu.
Sonra Sevgi, bunu geldin kocana anlattın mı akşam?
Onu anlattım. Bak dedim Ahmet dedim, sen böyle yapmışsın dedim. Ben sana ne yaptım dedim. Bir ev için dedim eğer, bak karın demiyorum dedim. Çocukların annesine dedim böyle eğer dedim adını lekeliyorsan dedim sen insan değilmişsin dedim. Şöyle baktı bana güldü. Sen dedi bu odadan bir çıkar mısın dedi. Çıktı. O zaman ev telefonları vardı. Telefondan bir yerlere aradı. Nereye aradı, nereye etti bilmiyorum. Ondan sonra abisiyle gitti geldi. Geldi dedi ki ben dedi ayrılmak istiyorum dedi, benim sevdiğim var dedi.
Hı.
Ya dedi çocukları bana verirsin dedi ya da dedi bak dedi eve hırsız getirdim ya dedi. Seni burada dedi rezil eden barındırmam dedi ve barındırmadı da beni. Her şeyi de yaptı yani.
Ne yaptı? Sonra sen kabul ettin boşanmayı tabii.
Tabii ki.
Çocukları o aldı.
Yani çocukları bana vereceksin dedi. Tamam dedim. Biz boşandık, davamız bitti ama yine de sonradan geri döndü bana. Özür dilerim dedi, pişmanım dedi. Ev telefonları vardı. Gece gündüz konuşuyorduk telefondan sürekli.
Sen peki boşanınca, çocukları oraya bırakınca nereye gittin?
Abimgile geldim ben.
Abinlerde yaşamaya başladın.
Evet, evet.
Ve abinlerdeki telefonla, boşandığın kocanla her gün konuşuyordunuz.
Evet.
Ne konuşuyordunuz? Geri mi dön diyordu sana?
Aynen. Geri dön, bir daha yapmayacağım, özür dilerim, ben bir hata yaptım, bir cahillik yaptım gibisine söyledi.
Sen ne dedin?
Babası nereden doyduysa, kayınbabam doymuş, amcamgile geldi. Amcamgile geldi.
Saygımı yine eksik etmedim. Hoş geldin baba diye elini öptüm. Ondan sonra dedi ki, eğer dedi Ahmet'le barışırsanız dedi, çocuklarla seni vururum dedi.
Aa.
Neden baba dedim. Ahmet'in dedim bu kadar dedim evli olmasını niye istemiyorsun dedi. Hiç kimseyle evlenmeyecek dedi ikiniz de.
Ya niye desin böyle bir şey? Sebep?
Çünkü
Şu iftira meselesini herkes duymuş muydu?
duymuştu.
Duymuştu.
Evet.
Ondan dolayı mı evlenmenizi ve veyahut da bir araya gelmemenizi onun için mi istediler?
Babası dahi, yani babasına dahi söyledi.
Bir ara...
Evet.
Yani sen boşanmayı kabul ettiğin halde kocan Ahmet bu söylentiyi yaydı mı etrafa?
Evet. Yaydı.
Bunu babası, ailesi de duydu ve o kadınla bir daha evlenemezsin dediler.
Duydu. Evet.
Sonra sen aslında barışmak istiyor muydun kocanla?
İstiyordum o zamanlar.
Peki
Çünkü ondan üç tane çocuğum var. Çocuklarım rezil olmasın diye istiyordum. Gülünü seven dikenine katlanır diye bir laf var. Onu yapmak istemiştim ama babası tehdit edince yanaşamadım, cesaret edemedim.
Sevgi, bu olaylar nerede olurken oluyor? Alanya'da mı o zaman?
Hayır, Ankara'da. Evet, Ankara'da.
Ankara'dasınız o zaman. Ve sen abinin yanında kaldın.
Evet.
Ee, kayınpeder tehdit edince de bir araya gelmediniz artık.
Gelmedik.
Sonra sen Celal diye birisiyle evleniyorsun.
Evet.
Onu nerede, ne zaman tanıdın? Nasıl evlendiniz ve e, nerede yaşamaya başladınız?
Görücü usulü. Amasya'da.
Oradan kalktın sen Ankara'dan Amasya'ya geldin.
Evet, Amasya'ya gelin gittim.
Gelin gittin ama çocukların eski kocada duruyor.
Evet.
Onları görmüyorsun.
Evet.
Göstermiyorlar mı sana?
Göstermiyorlardı. O zaman hani telefonum bile yoktu. Göstermediler. O zaman yeni bir telefon almıştım. Abime vermiştim. Abi bu benim yeni numaram da ben de cep telefonu aldım. Bir yere korsan çekiyordu o zaman köy yerlerinde çekmiyordu. Ondan sonra bir baktım birkaç gün sonra bir yabancı telefon geldi. Allah Allah dedim. Abim desem değil. Abimle az önce konuştum dedim. Bir de baktım. Anne ben Aysel dedi.
Çok atladın, dur. on dört on iki sene sonra tekrar sen, kızın seni aramış düğün için.
Evet, evet.
Sen Celal'le evlendin. Amasya'ya yerleştin.
Evet.
Orada e, dört çocuğun oldu.
Evet.
E, Celal'le kaç sene aynı çatı altında yaşadınız? Çünkü hala nikahları da on iki sene.
on iki sene yaşadık. Evet.
on iki sene sonra ne oldu da Celal'den boşanmaya karar verdin ve şu anda da e, Celal'den boşanmadan dört çocuğuna rağmen e, dini nikahla bir adamla yaşıyorsun ve bir çocuk da ondan dünyaya getirdin.
Evet.
Celal'den niye ayrıldın?
Ya dövüyordu, küfürü vardı, hakareti vardı. Yani ağza alınmayacak kelimeler konuşuluyordu. Yani terbiye müsaade etmiyor şimdi onları söylemeyeyim. Aklınız dururdu yani konuştuğu kelimeleri yemin olsun yani utanır insan.
Peki onunla da boşanmak istedin ama Celal boşanmıyor hala.
Evet.
Dört tane çocuğun var. O çocuklar nerede Sevgi?
Yetiştirme yurdunda onları dahi göremiyorum. Hatta İstedim, numarasını buldum. Bizde öyle bir kayıtlı numara isim yok dediler bana.
Dört çocuğu neden yuvaya verdiniz?
İşte o zaman çaresizdim, gidecek yerim yoktu.
Babası niye bakmadı? Niye ona bırakmadın çocukları?
Babasına bıraktım.
Yuvaya kim verdi?
Ben evi terk ettikten sonra zincirle çocuğu dövünce ayda perşembeden perşembeye kaymakamımız köye çıkar kontrola, dert dinlemeye. O arada kaymakamın arabanın altına girer benim büyük oğlan. Zincirle dövüp biraz da bir yokuş ya, yuvarlanmış çocuk. Yuvarlanınca arabanın altına girer.
Bir şey oldu mu?
Yok olmamış. Allah'tan ki araba duruyormuş o arada. O altına girmiş. Artık çekmişler çocuğu. Muhtara demiş, annesi nerede bu, bu çocuğun demiş. Annesi demiş gitti demiş. Çocukları bıraktı, kaçtı gitti demiş. Ondan sonra sen demiş yarın bunları bana getiriyorsun demiş. Götürüp öğlene yetiştirme yurduna vermişler.
Kaç sene önce oldu bu?
on iki sene mi ne oldu?
Sen o çocukları da mı görmüyorsun hiç?
Görmüyorum. Amasya'da sığınma evinde kaldığımda iki üç sefer gördüm. Gittim gördüm. Ama bu sıra yani çoktan beri de göremiyorum.
Çocuğu, çocukları evlatlık mı verdiler yoksa yuvada yaşamaya devam mı ediyorlar?
Korucu aileye vermişler ama artık nasıl bir korucu aileye verildi onları bilmiyorum.
Peki Sevgi, sen Celal'i terk edip nereye gittin?
Yine sığınma evine gitmiştim.
Amasya'da,
Burada.
İstanbul'da, Alanya'da.
Şey, Alanya'da.
Alanya'ya gittin ama dört çocuğu bırakıp gittin.
Evet. Evet.
Onlar da küçükler miydi?
Küçüktü. En büyüğüm işte bire gidiyordu.
Niye onları da alıp gitmedin?
Akıl edemedim. Küçüktüm yani. Diyorum ya.
Daha küçük değildin artık, büyüdün.
Yani.
Yani.
Artık büyümüştün. Daha önce on beş...
Okumam yazmam olmadığı için, gidecek yerim olmadığı için çaresizlikten yaptım bunu.
Peki şimdi de dini nikahlı birisinden bir tane çocuğun var. Evet, yani on dört senedir görmediği çocukları, on iki senedir görmediği çocukları, bir tarafta dini nikahlı eşten olan ama halen nikahlı kocasının üstüne kayıtlı bir çocuğu. Ee, sevgiyle konuşmaya devam edeceğiz efendim. Evet, on iki yıl önce kaybolan Dilek'le ilgili hani en son bana el salladı diyen bir komşu var. Hatta abisi dedi ki orada oldu ne olduysa o evde kayboldu benim kardeşim dedi. O komşu bugün canlı yayında olacak ve sorularımızı cevaplandıracak efendim. Bir de yine o gün Necati'nin evine pikniğe giden abisi Okan da canlı yayında olacak. Onun da söyleyeceği çarpıcı bazı şeyler olacak. Sevgi Özmen kırk yedi yaşında, Alanya'dan geldi ama e, ilk yaşantısı e, Ankara'da on beş yaşındayken Ahmet'le evlenerek başlamış. Ve bu evlilik bir süre sonra E, sözde babasının evinin e, tapuyu benim üzerime yapsın baban demesiyle biraz evlilikte kriz yaşanmış. Sonra da ben başkasını seviyorum, boşanalım demiş. Ama bu arada diyor birisi hırsız gibi geldi, ben de onu dövdüm, işte konu komşu kovduk ve ondan sonra ben o adamı sokakta gördüm. Beni senin kocan tuttu dedi, çünkü evi istiyor, seni boşamak için de e, sözde sanki eve bir adam alıyormuş havası yaratmaya çalıştı diyor. Sonrasında boşanmışlar, üç çocuğun velayeti babada ve daha sonra dediğim gibi iki bir, e, beraberliği var. Bir tanesi resmi nikahlı evli olduğu halen Celal, dört çocuğu var ondan. O çocuklar yuvaya gitmiş, onları da görmüyor zaten. Ve dini nikahlı beraber yaşadığı bir Şaban var. Ondan da beş yaşında bir çocuğu var. Ee, Sevgi, Şaban'la kaç zamandır, ne kadardır beraber?
Beş sene oldu.
Bir senedir.
Beş.
Beş sene. Ee, ve Celal senden beş senedir boşanmıyor mu yani?
Boşanmıyor.
Ne diyor mahkemede?
Ben karımı seviyorum, bana karımı geri getirin diye davayı açan benim.
Yani bu çocuğa rağmen.
Ondan haberi yok.
Ha, bilmiyor, şimdi öğrenecek onu.
Evet.
Peki, şimdi o zaman bu on dört senedir görmediğin üç tane çocuğundan iki sene önce bir tanesi kızın seni arıyor. Nasıl bir konuşma oldu aranızda? Nasıl ulaşmış bulmuş senin telefonunu?
Abimi, abim vermiş numarayı. A, dayı demiş, anneme numarayı verir misin demiş. O da tabii ki kızım veririm diye. İki dakika önce aradı beni. Bacım ne yapıyorsun dedi. Her an Aysel seni arayabilir dedi.
Sen on iki sene sonra kızının sesini duyacaksın.
Evet.
Evet.
Abi dedim beni arayacağını zannetmiyorum ama dedim inşallah dedim. Ertesi günü müydü? Yalan söylemem öyle bir şeydi. Aradı beni. Baktım bir yabancı numara arıyor beni. İşte baktım anne dedi. Efendim dedim. Ben Aysel dedi. Ucunda ölüm de olsa dedi düğünüme geleceksin dedi. Ben de tamam kızım dedim. Gelirim dedim.
Sen o arada nerede yaşıyordun? Alanya'da mıydın?
Hayır, Amasya'da.
Amasya'daydın. Yani Celal'le hala aynı evdeydiniz.
Hamamözü Alan köyünde yaşıyordum. Evet. Onu da götürdüm düğüne.
E, seni Amasya'dan seni Alanya'ya düğüne çağırdı.
Evet.
Alanya'ya, Ankara'ya.
Hayır hayır. Ankara'ya. Şey, Çorum'a çağırdı.
Kocanla beraber
Çorum babaannesinin evinden gelin çıktı çünkü.
düğün Çorum'da. Kimin evinden?
Babaannesinin.
Babaannesinin. Peki sen kocan Celal'i de aldın yanına, kalktın düğüne, ölüm de olsa ucunda dedi sana.
Evet. Evet.
Gittin ve on iki sene sonra çocuklarınla ilk kez karşılaştın.
Evet.
Ne yaşandı bir de onu anlat Sevgi. Nasıl karşıladılar seni?
Güzel karşıladılar. Hoş geldin anne dedi. Öyle dedi, iki dakika durdu mu durmadı mı kuaföre gitti. Kuaföre gitti. Saçı neyim yapılacaktı. Saçını neyini yaptırdı. Gelinlikle gördüm. Kızım böyle mi göreceğim sen de ne mutlu günümüz böyle. Ama böyle değildi dedim. Hayalim böyle değildi dedim. Evet anne dedi. Yapanlar utansın dedi kızım sadece.
Bunu sadece böyle dedi. Yapanlar utansın anne dedi. Sen niye utanıyorsun ki dedi. Konuşması bu, kızımın konuşması bu oldu.
Düğüne katıldınız mı?
on dakika ya var ya yok.
Niye niye erken kalktınız?
Katıl.
on dakikada kalktınız düğünden.
Ee, oğlan evine kına yakılmaya giderken götürmediler beni.
Hmm.
Götürülmediğim için kaldım ben. Geri dönüş yaptım.
Peki bir de şunu soracağım. Eski kocan, yani sana iftira attığını iddia ettiğin, etrafa işte eve adam alıyordu diye e, yaydığını söylediğin, iddia ettiğin Ahmet.
Evet.
Karşılaştınız mı Ahmet'le?
Karşılaştık.
O bir şey yaptı mı sana?
Hayır.
Kızdı mı, bağırdı mı?
Hayır, hayır, hiçbir şey yapmadı.
Gayet medeni miydi yani?
Evet, sadece hoş geldin Sevgi Hanım dedi. Ben de hoş bulduk Ahmet Bey dedim, o kadar.
O da evlenmiş mi?
Evet.
Bir de çocuğu mu olmuş?
Evet.
Peki. Şimdi e, Sevgi iki sene önce bir on dakika çocuklarıyla böyle görüşmüş ama iki senedir yine telefonlar değişmiş, engellemeler, onlar bunlar. Sen o çocuklarına tekrar görüşmek istiyorsun.
Evet.
Diğer dört çocuğun yuvada, onları hiç özlemiyor musun?
Özlemez olur muyum? Onların yüzünden ben dört kere yüz felci geçirdim.
Peki. Efendim e, Sevgi'nin hikayesini bugün şöyle bir dinledik. E, az çok da vakıf oldunuz zannediyorum. Bu arada kocası boşanmak istemiyormuş. Karımı seviyorum, bana geri getirin diyormuş.
Şu an kendisi de hapiste.
Cezaevinde ama o çocuk, e, onun çocukları zaten şeyde.
Evet.
Bir de sen gittin beş sene önce Şaban'la beraber oldun.
Evet.
Şimdi bu Celal'in Şaban'dan olan çocuğundan haberi yok. Ama o çocuk da Celal'in üstüne yazılı.
Evet, evet.
Peki yarın devam edeceğiz senin konuna Sevgi.